Bir kızınız varmış. Babalar kızlarını hep çok sever derler. Yani benim babam olmadı hiç ama iyi bilirim babasızlığı. Onu görmeyi öyle isterdim ki. Gülüşünü, sesinin tonunu, kızdığında nasıl baktığını, her şeyini o kadar merak ediyorum ki. Keşke hayatta olsaydı. Keşke onu bir kere görebilseydim. Bunun için canımı bile verirdim.
Annen ne anlattı sana?
Neyi ne anlattı anlamadım.
Yani babanı hiç görmediysen. Annenin anlattıklarından biliyorsundur.
Babam ben doğmadan vefat etmiş.
Fotoğrafını görmüşsündür ama.
<laughs> Keşke. Birkaç tane fotoğrafı varmış. <laughs> Ama dedem bulunca yırtıp atmış.
Neden? Boşboğazlık ettim, kusura bakma.
Yok, sorun değil. Biraz önce ben de zor yerden sordum. Annem nikahlanmadan bana hamile kalmış. Babamı da trafik kazasında kaybedince dedem çok sinirlenmiş. Onunla ilgili ne varsa her şeyi yırtıp atmış. Evde bu konuyla ilgili konuşmak bile yasak aslında. Öyle işte. Keşke şimdi hayatta olsaydı. Ona söyleyecek, ona söyleyecek o kadar çok şeyim var ki.
Baban, baban şu an karşında olsa ona ilk ne söylerdin?
Bizi bir daha hiç bırakma baba. Ne olur bizi bir daha hiç bırakma.
Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes.